Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destur ya seyyidi sultan evliya medet ya Mevlana Hakkan medet. <clears throat> Bayramlara erişiyoruz. Allah hakikisine de eriştirsin bizi. Hakiki bayram nedir? İnsanın varlık alemine neden geldiğini bilip, kime vuslat için gayret etmesi gerektiğini öğrenip, o yolda yürüyüp de o ulu zata vuslata ermesidir. Asıl bayram bu. Bizim bu dünyaya gelişimiz alelade karnımızı doyurup işte normal insanların bakış açısıyla bakıp da güzel yerde oturmak, güzel yerde kalkmak, rahat uyumak, bunlar için gelmedik biz bu dünyaya. Bunlar ek olan şeyler. Nefes almak nasıl bir şeyse yemekte yiyeceksin, evet. Oturacak yerin de olacak, kalacak yerin de olacak. Ama asıl gayemiz bizi yaratanı tanımaktır. Allah'ı tanımaktır. Celle Celaluhu. Allah'ı tanımak için ilk etapta Allah'ı tanıyana yakın olmak lazım. Bu iş böyledir. Bir araba bile tamir edeceğin vakitte anlamak için ne yapıyorsun? Ustasına yakın oluyorsun ki ustadan öğreneceksin bunu. Bir normal alelade bir araba kullandığın arabada bile bu böyle yani. 7 kat yerin göğün hakanı, yaratıcısı, onu nasıl tanıyacaksın? Tabii ki onu en iyi tanıyan, en ulu kalbe yakın olarak Hazreti Fahri Cihan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e yakın olarak, onu tanıyarak ama can kulağıyla, üstün körü değil yani. Üstün körü değil. Namazı anlattı Resul-i Ekrem, namaz müminin miracıdır dedi. Düşündü mü Müslüman, miraca hiç çıktım mı ben? 70 senedir namaz kılıyorum da niye bende miraç yok? Demek ki ben Resul-i Ekrem'i üstün körü dinlemişim. Namaz dendiği vakitte namaz nedir? Bunun aslı nedir? Bunun ruhu nedir? Buraya yönelmemişim. Eksik var dendi demek ki. Var mı hepimizde? Var. Mesele nedir? Eksiği görüp de eksiği giderme yoluna düşmemek. Tamirata ihtiyacı olan bir arabayı hemen ne yapıyorsun? Tamirciye çekiyorsun. Bedenin hasta olduğu zaman ne yapıyorsun? Doktora çekiyorsun. Doktora gidiyorsun. Ama ruhunun hastalığını tamir edeceğe gitmiyor insanımız. Ne olur? Bir şey olmaz ya diyor. Herkes yapıyor diyor. Herkes yapıyor. Doğru mu yapıyor? Herkes yapıyor ama doğru mu yapıyor? Mevzu bu. Yanlış yapınca, herkes yapınca yanlış doğru mu olur? Zehiri herkes içerse zehir insana fayda mı verir?
Ne kadar çok içerse insan, o kadar insan zehirlenir. Bu işin aslı böyledir yani. Onun için üstün körü bir Müslümanlık yaşamak yakışmaz bize. Hele ki biz Osmanlı torunuyuz yani. 1000 senedir İslam'la yönetilmiş, Selçuklu'dan bu yana 1000 senedir İslam'la yönetilmiş bir devletin evladı, torunu olarak İslam'ı üstün körü yakışmak en çirkin bizde durur yani. Hilafet makamını sahip olmuş dedelerimiz. Dedelerimiz bu dini İslam için ne çaba vermiş, ne gayret etmiş. Onlar bize böyle zahirden ucundan tutun, işte sorarlarsa ben Müslümanım deyin, sorarlarsa ben namaz kılıyorum deyin, namazın ruhuna inmeyin, namazda kime secde ettiğinizi hiç düşünmeyin, kimin huzurunda olduğunuzu aklınızdan geçirmeyin, öyle bir namaz kılın, herkes size işte namaz kılıyor, o maşallah maşallah diyor, el şaklatıyor, bu el şaklatmalarıyla kendimizi kandıralım gibi bir Müslümanlık bize emredilmedi. Yok. Yok. Kalbini Allah'ın huzuruna getirmekle emrolundu. Getiremiyorsan getirenlerden öğren. Öğren. Sultan Yunus Emre Hazretleri Allah'a giden yolu tarif ederken 7 makamidir o diyor. 4'ünü söyleyeyim, 3'ünü aleni olmaz, halvette söylerim sorarsan onu diyor. Bir yere kadar herkese söylenecek ilim var. Bir yerden sonra işin ehline anlatılacak ilim var. Hazreti Ebu Bekir'e anlattığıyla bir değildir Resul-i Ekrem, bütün sahabilere anlattığı. 4 halifeye, Aşere-i Mübeşşere'ye, Selman-ı Farisi'ye onlara anlattığı has ilim vardı. O haseple söylüyor, 7 makamı var diyor Allah'a giden yolun, 4'ünü söyleyeyim, 3'ünü bu 4'ünü yaptıktan sonra gel özel onu da anlatayım sana diyor Sultan Yunus Emre Hazretleri. Sultan Yunus Emre deyince öyle sen bir şair diye anlatılır. Öyle basit bir şair değil o. Şair de değil o zaten. Ulu bir evliyadır o. Ve 7 kat göğün makamını en kolay dillerle bize aktarandır. Onun için bizim için çok büyük bir cevherdir. Neden? Çünkü Türkçe konuşuyor. Türkçe anlatıyor çünkü. Elhamdülillah. Birincisi diyor, nedir biliyor musunuz? Cümle insanı nası yermeyesin. Birincisi bu. İşte onlarda şu hata var, bunlarda bu hata var, bunlarda bu hata. Bakıyorsun adamın konuşması sadece şunun bunun hatası üzerine. Böyle bir algıyla Allah yolunda yürünmez.
Böyle bir algıyla yürünmez. Hataları zikredeceksek önce kendi hatalarımız. Hakkı söylemekle vazifeli olan alimler var zaten. Onlar dahi burada konuşurken dikkat edecekler. Birilerinin yanlışını sadece yanlışı anlatmak için anlatacak ki başkası oraya düşmesin diye. Nasıl ki mesela falanca yol kapanmış, orada yol çalışması var. Değil mi? Bunu anlatıyorsun ya arkadaş, neden? Oradan gitme yanlış, boşu boşuna yol gitmiş olursun. Yol anlatılırken böyle anlatılır. Yanlışlığı, bozukluğu, çukurluğu. Başka bir insan oraya gidip de zarar görmesin diye. Yoksa işte orası da çukur, orası da şöyle böyle, oraya takılmak insan ana maksattan çıkması demektir. Aşağılamak ruhunu terbiye etmiyorsun demektir. Cümle insan, onun için Resul-i Ekrem ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? Men kâle heleken nas fehuve ahlekuhum. Bütün insanlar helak oldu diyen en başta helak olan odur. Çünkü kendini başkalarından büyük görüyordur diyor. Onlar helak oldu, ben kurtuldum yani. Öyle yapıyor. Benim elimi tutan, beni tutan, benim peşimden giden sadece kurtuldu. Var böyle bir sürü cemaatlerde, böyle yapıya sahip. Bir biz cennetteyiz, bizden başka herkes cehenneme odundur diyor yani. Allah muhafaza buyursun. Hatta ve hatta öyle sapkın bir noktaya taşıdılar ki bunu, adam kendi annesine babasını direkt kafir diyor. Müşrik diyor onlar yani. Birincisi bu. Cümle insanı yermekten geri tut kendini. Bir. İkincisi nefsini semirtme diyor. Azdırma nefsini. Hep nefsinin hoşuna gideni yapma. Nasihat söyledikleri zaman hoşuna gitmediği vakitte de dinle. Söyleyen sana senin için söylüyor. Doktor sana hastasın dediği zaman kızar mısın? Kızar mısın? Hastasın bak senin şuranda bir rahatsızlık var. Bunu tedavi etmek lazım deyince kızar mısın? Kızmazsın. Hatta bilakis teşekkür edersin. Doğru, benim burada bir ağrım vardı ya. İyi ki söylediniz. İlaç veriniz, tedavi edeyim. Hoca ama, mürşit, şeyh, bunlar bize manevi hastalıklarımızı söyleyince kızıyoruz ya. Hay Allah senden razı olsun. Görmüyordum gösterdin, bilmiyordum bildirdin, anlamıyordum anlattın demek lazım. Anlattın demek lazım. Oo, işte nefsini semirtme, kibirlendirme. Zaten nefsini semirtti diye şeytan şeytan oldu.
Büyüklendirtti kendini. Semirtmek demek yani yemek yiyip de şişkolatmak demek değil. O da ziyan. Ama asıl semirtmek kendini büyütmektir. Kibirlendirmektir. Olduğundan büyük göstermektir. Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri ne buyuruyor? Şeytanın ilk oyunu nedir biliyor musunuz? Sizi olduğunuzdan 10 kat, 100 kat daha fazla gösteren bir dev aynası koyar önünüze diyor. İlk yaptığı iş budur. Yani kibire çeker sizi. Sen bu kadarken seni dağlar kadar göstertir. Kendi gittiği yoldan götürecek yani. Kendi gittiği yoldan götürecek. Hakka giden yol mütevazilik yoludur. Hiç olduğunu bilme yoludur. Neden? Biz kimi tanımak için çıktık buraya? Bu yola Allah'ı tanımak için, marifetullah için. 7 kat göğün hakanının büyüklüğü yanında nedir ki bizim büyüklüğümüz? Şeyh Efendi'nin çok güzel bir tabiri var. Diyor ki ben Singapur'a gittim. Orada bir adamın, Çinli bir adamın çok büyük bir AVM'si vardı diyor. AVM'ye gir sabah, akşama kadar çıkamazsın. Öyle büyük bir AVM. Ondan sonra mall derler onlar. Diyor ki Şeyh Efendi Hazretleri, tabii etrafındaki insanlar Şeyh Efendi'nin bakış açısına sahip olmadıkları için vay adam ne kadar zengin, ne kadar büyük AVM'si var gözüyle bakıyorlar. Şeyh Nazım Hazretleri dedi ki çok küçük bu adam malı ya dedim diyor onlara. Minnacık bir malı var bunun. Neden? Singapur'da 1000 tane bunun gibi var. 1000 tanenin yanında bu bir tanecik yani. Singapur'un yanında bunlar da ufaktır diyor. Diğer ülkelerde AVM'lerin yanında bunlar da ufaktır. Yani sen hak nazarıyla bakarsan ey kul, Allah'ın lütfundan, mülkünden başka her şey ufaktır. Senin sahip olduğun beden bu kadar ufak. Bu bedeni bu caminin içinde gör ne kadarsın sen? Ne kadar yer kaplıyorsun? Camiyle kendini kıyasla. Camiyi geç, Zonguldak şehriyle kendini kıyasla. Ne kadarsın? Ne kadar yer tutuyorsun yani? Bütün mülkünü hesapla. Bütün Türkiye'nin içinde ne kadarsın? Bütün dünya, dünya diyor güneş sisteminin yanında ne kadar diyor? Bizim galaksimiz diğer galaksilerin yanında minnacıktır diyor ya, ufacıktır. Bu mülke büyük mülk demesen, 7 kat göğün yanında bunlar hiçtir. Bu kadar ufak, bu kadar minik, bu kadar geçici olan şeylere takılıp da ezeli ve ebedi olan padişahtan mahrum bırakma kendini. Bırakma kendini. Velhasıl ikincisi bu. Nefsini semirtme diyor Sultan Yunus Emre Hazretleri. Kibirlenme, kendini bir şey bilme. Allah'a giden yol mütevaziliktendir. Biz topraktan yaratıldık. Allah da bize günde 5 vakit toprağa yani alnını yere secde et diye emretti. Neden? Kulum, Kötü ahlaklara düşme. Ama içlerinde bir tanesi var, en rezili. Ona sakın sakın düşme dermiş gibi bir emirdi bu. 5 vakit kılınması farz olunan namaz. O kadar kıymetliydi yani. Üçüncüsü diyor, <clears throat> hevana tabi olma. Keyfinin peşinden gitme. Keyif insanı Allah'tan biraz korkusu varsa önce helale fazla daldırmaya başlar. Fazla. Fazla helale dalan biraz sonra harama düşer. Ve de keyfinin dediğini yapmaya alışan insanın yolu uçuruma dahi gitse oradan kendini alamaz. Örnekleri çok mesela. Adam çok büyük zengin. Krediler çekerek işleri yapmış yapmış yapmış. İşler kötü gidiyor. Kötü gidiyor işler. Zarar ediyor. Ama harcamalarının hiçbirini kesmiyor adam. Neden? Çünkü keyfi alıştırdı onu oraya. Bırakmıyor. Ta ki iflas edene kadar. Tamamen iflas edene kadar. Ne yüzme kurslarıdır, yok bilmem partilerdir, golf partileridir, gece kulüpleridir, hiçbirini bırakmıyor. Halbuki işler kötü gidiyor ya. Ya biraz kısayım ya şu harcamalarımı. Kıssam belki toparlayacağım işi yani. Büyük fabrikalarım var, bir tanesini kapatayım, satayım, ötekileri toparlayacağım. Hayır, hiçbirisine gelmiyor. Ve en sonunda iflas ettim diyor. Batıyor, kimisi intihar ediyor, kimisi başka türlü. İşte keyfine tabi olmak insanı bu kadar rezil noktalara doğru çeker. Onun için üçüncü esas budur. Keyfinin peşinden gitme. Peygamberlere özel böyle emir verdi Allah Subhanahu ve Teala. Ya Davud inna cealnake halifeten. Biz seni yeryüzünde halife kıldık ey Davud. فَلَا تَتَّبِعِ الْهَوَى فَيُضِلَّكَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ. Keyfine tabi olma ki seni Allah'ın yolundan saptırır. Keseceksin. Nasıl kesersin bunu? Helali, her nefsinin her istediği helali vermeyeceksin ona. Bir vereceğim, bir vermeyeceğim. Bir vereceğim, bir vereceğim. Davut Aleyhisselam orucunu ne dedi Resul-i Ekrem? Allah'ın en sevdiği oruçtur. Ne yaptı Davut Aleyhisselam? Bir gün oruç tutturdu nefsine, bir gün yedirdi. Kraldı kendisi. Peygamberlikten maada kraldı kendisi Davut Aleyhisselam. Hükümdar peygamber. Ve sonuncusu, şu anlık bilmemiz gereken tabii sonuncusu, o da dünya sevgisini kalbinden çıkar.
Bu. Biraz önce dedik ya, Allah'ın mülkünün yanında dünya hiçbir şeydir. Hiçbir şeydir. Yani Ramazan-ı Şerif tefsir derslerimiz bu sene Vakıa Suresi ve Rahman Suresine tevafuk eyledi. Bu surelerde Rabbimiz cennetlerini anlatıyor, cennetteki mülkleri anlatıyor. Yani sanki derste şunu söylüyor Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Ey kulum, neye takıldı kalbin dünyada söyle bana. Neye takıldı? Güzel ev mi diyorsun? Binek mi diyorsun? Köşk, nehir mi istiyorsun? Burada dünyada bunlara mı takıldı kalbin senin? Kadın mı? Çocuk mu? Hizmetçiler mi? Ya sana öyle bir hazırladım ki, öyle güzellerini hazırladım ki, diller onu anlatmaya kelime bulamaz. Öyle harika yani. Öyle harika. Sen onları bırakıp da şu geçici dünyanın boş nimetlerine mi takılıyorsun diyor yani. Aynen ayetler bunu söylüyor sanki bize. Vakıa Suresi ve Rahman Suresi. Onun için dünyaya tabi olmayalım. Zaten Resul-i Ekrem ra'sı kullu hatiyetin dedi. Her hatanın başıdır. Bu dört ana nokta Sultan Yunus Emre Hazretleri buyuruyor. Bunları yapmaya gayret gösterelim. Bundan sonrası yine de Allah ehline gidip o üç diğer özel dersi de almak gerek. Rabbimiz dünyaya niye geldiğimizi anlayan kullardan eylesin. Onun marifetini kalbimize nakşeylesin. Onun vuslatı olmadan da bizi ahirete göç ettirmesin. Ona vasıl olalım, öyle, öyle tamam edelim ömrümüzü. Ve minallahi tevfik ve bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.